yalanları tam hızıyla devam ediyor. Neden? Çünkü internette çok fazla yalan var yani birbirinden farklı
Tasarımcı dayı hakkında ne düşünüyorsunuz lan? Ben çok ısınıyor, çok seviyorum tasarımcı dayıyı. Geldiği zaman görüşemedik gerçi ama böyle iyi bir enerjisi var yani. Hani ben seviyorum. Keyifli bir insan, aynen öyle.
yalanlarla karşılaşıyoruz. Her gün yenileniyor, yenileniyor, yenileniyor diyemedim ya. O zaman gelin gerçekleri öğrenmeye başlayalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bir video paylaşıldı sosyal medyada, dendi ki doğum sırasında ölen annenin kalbi ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan siyah tişörtlü adam.
Hiçbir şey anlamadım lan.
Şimdi bir video paylaşıldı sosyal medyada, dendi ki doğum sırasında ölen annenin kalbi
Aslında ölen annenin kalbi ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan ama bebeğin verdiği inanılmaz tepki. Ya ebesin ama.
ailesi tarafından bağışlanıyor. Ölen annenin kalbini taşıyan siyah tişörtlü adama bebeğin verdiği inanılmaz tepki başlığıyla paylaşılmış bir video.
Anne.
Tabii ki bizi oldukça duygulandıran, içi parçalanıyor insanın izlerken, yani öyle bir video. Hak veriyorum. Ama doğru mu değil mi tabii ki ona da bakmak gerekiyor. Videonun orijinalini Çin'de bulunan bir televizyon yayın kuruluşu paylaşmış. Bebek birkaç ay önce annesinden kalp nakli yapılan bir adam tarafından tutulduğunda ağlamayı kesiyor falan gibi bir açıklamayla paylaşılmış. Tabii ki bunu direkt olarak gerçek algılamışız ve paylaşmışız yani. Türkiye'de özellikle çok fazla paylaşıldı. Efendim bu aslında organ bağışına dikkat çekmek amacıyla yapılmış bir reklam filmi. Gerçeği yansıtmıyor ama evet oldukça duygusal.
Ha.
Yine bizi işte efendim milli duygularımızı harekete geçirmeye çalışır gibi yapılan paylaşımlardan Edirne'de bir genç Suriyelileri toplamış, demiş ki size erzak dağıtacağım falanca yere gelin demiş. Hepsi de o işte Atatürk büstünün önüne saat dokuz sıfır beşte toplamış bütün Suriyelileri falan. dokuz sıfır beşte saat veriyor. Edirne'de Atatürk büstü önünde. Peki burada doğru olan ne? Görsel
Abi bir gevşek sana laf atmış. Ey saygılar, sevgiler.
yanlış, saat yanlış, Edirne'de değil, bedava erzakta dağıtılmamış. Yani külliyen yalan dedikleri cinsten. Peki doğrusu ne? Buradaki büst Edirne'de değil bir kere, Samsun'daki Onur Anıtı'ymış. <laughs> Onur Anıtı'nın önünde toplanan bu insanlar Suriyeli mi? Hayır değil. Onur Anıtı'na bir saldırı yapılmış zamanda iki kişi Atatürk büstüne zarar vermeye çalışmış. Ondan sonra da tabii ki o bölgedeki insanlar Onur Anıtı'nın önünde saygı için ve onu korumak için toplanmışlar. Gerçek haber bu yani. Ama biri almış oradaki fotoğrafı, demiş ki Edirne'de Suriyeliler erzak dağıtacağız demiş bir genç. dokuz sıfır beşte hepsini toplamış falan. Hikaye yazmakta çok iyiyiz. Bizde haber biter mi? Drogba Müslüman oldu. Hayırlı olsun vatana millete. De olmamış. Galatasaraylı eski
<laughs> Ya abi. Bak dikkat ediyor musunuz ya? O kadar enteresan yalan haberler dönüyor ki. İşte o yüzden sosyal medyayı hiç sevmiyorum. Yani Bir de buna millet ya ben mesela böyle bir haberi gördüğüm zaman üzerinde durmuyorum mesela. Hani çünkü beni de ilgilendirmiyor ya bir noktada. Millet bunu böyle paylaşıyor her yerde. İşte falan. Ne oluyor amına koyayım ya? Sen de Müslümansın oğlum. Ne oluyor yani?
Futbolcu Drogba Müslüman oldu diye paylaşımlar
Ama bu absürt haberler diye bir kanal olduğu için belki de troll yapıyorlardır lan. Öyle sayfalar da var. Götten atma haberler yapıyor. Rigrat News gibi.
yapıldı. Metiyeler dizildi ama kimse de demedi ki abi bu gerçek mi diye. Olay bayağı aldı başını yürüdü tabii. Drogba da açıklama yapmak zorunda kalmış. Demiş ki bu hikaye viral oluyor ama ben din değiştirmedim demiş Drogba. Yani bu sadece benim köyümde ziyaret ettiğim Müslüman kardeşlerime bir saygı duruşumdu demiş. Ama tabii ki böyle şeyleri biliyorsunuz ki çok seviyoruz. Şu Müslüman oldu, bu Müslüman oldu. Özellikle böyle ünlü, tanınır insanların Müslüman olduğuna dair haberler çok dikkat çekiyor. Dolayısıyla bu da öyle kaynamış arada. Yine Tekirdağ ile ilgili, yine alkolle ilgili bir paylaşım. Niye bu Tekirdağ'la bu kadar uğraşıyorlar bilmiyorum ya.
Ha.
Tekirdağ'da yaşayan Hasan Gül adlı vatandaş içtiği bira şişelerinden kendine ev yapmış sözde. Ay ay. Öyle bir şey yok. Tekirdağ'da biri kendine ev yapmamış bira şişelerinden. Ne yapmış? Çeşme ve barbekü yapmış. Kemaliye ilçesinde yaşayan İbrahim Eraydın Paçi, ne güzel bir soy ismi varmış.
İyi la yine yapmış.
İlçe merkezinden topladığı cam şişelerle bahçesine çeşme ve barbekü yapmış. Yani öyle efendim yok Trakya'da bira içtiği bira şişelerinden koymuş. Amcadan ne istiyorsunuz ya? Şimdi böyle parodi paylaşımlar yapılıyor.
Yani yanlış anlaşılabilir bu haber yani.
İnsanlar da bunu gerçek sanıp tabii ki başkaları bunun yayılmasına sebebiyet veriyor.
Ne olmuş?
Tabii ki bir ibare bir şey gerekiyor illaki. Böyle eğer şakasına tabiri caizse bir paylaşım yapıyorsan şaka olduğunu belirten bir ibare tabii ki çok iyi olacaktır.
Gene ufak açıklamamızı açıklamamızı yapalım efendim. Bu bir şaka.
Yoksa yalan haberin yayılmasına müsaade etmiş oluyoruz. Şimdi neymiş? Çinli bir babanın pasaportu çocuğu tarafından karalanmış. Pasaportu karalanınca da orada kalmış. Gidememiş hiçbir yere. Haber bu. dört yaşındaki oğlu tarafından pasaportu karalanan Çinli baba Güney Kore'de mahsur kaldı. Ne de güzel hikaye. Peki gerçeği ne dostlarım? Aslında burada kara
Reis sadece tişörtün boşu elli altı lira, baskı ise yirmi lira, toplam yetmiş altı olur. Oğlum dört lira indirdin ya. Tak yıkama talimatını geri ya. Bu tişörtü galiba hazır alıyor. İçinde her şey varken alıyor yani. Kendi diktirmiyor.
karalanmış bir pasaport yok. Burada pasaport da yok aslında. Bunu şöyle izah edeceğim. Buradaki pasaport karalanmış ama tabii ki dijital müdahaleyle, yani bilgisayar üzerinden yapılmış bir olay bu.
Tam onu diyecektim ha.
Özellikle kimlik bilgilerinin olduğu kısımların daha fazla karalanmış olmasından da bunu çıkarabiliyorsunuz, anlaşılıyor. Pasaport üzerindeki çizgilerin tamamının kalınlığının sabit olmasından da anlaşılıyor gibi birçok detay var aslında. Bu arada bu tarz doğrulamalar doğrula nokta org var bakın. Yani malumat furuş gibi siteler var.
O ne?
Bu siteler üzerinden doğrulayabilirsiniz. Sosyal medyada gördüğünüz birçok şeyin açıklamasını oralarda bulabiliyorsunuz. Ben de bunu paylaşımda
Allah Allah.
Güzel la.
Oradakine nereden güveneceğiz?
Orada herhalde işte insanlar ölüyor, doğrudur değildir.
Hmm.
katkıda bulunuyorum ki daha fazla insan bilinçlensin.
Ya da belli başlı adminler mi var?
Her şeye inanmayalım yani. Yine böyle dışarıdan kendimize aldığımız haberlerden birisi bu. Kars'ta yolcular neye uğradığını şaşırdı. Kars'ta bir kişi atıyla birlikte otobüse bindi.
<laughs> Yok artık amına koyayım. Yolcular ne uğradı? Kars'ta bir kişi atıyla birlikte otobüse bindi. Nasıl bir ata oturuş o ya? Bu Photoshop lan bu.
Şok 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 şeklinde paylaşılmış. Hatta bir Kars'ta sıradan bir gün falan yazmış altta. Yapmasak olmaz şunu zaten. Şimdi bu olay Kars'ta bile değil. Sohum diye bir yerde. Sohum'da bir adam atıyla birlikte evet otobüse binmiş ama bindiği gibi de inmiş tabii şoförün uyarısıyla.
Harbiden binmiş.
Bu anlara dair de o kısa görüntüyü artık nasıl buldu ne ettiyse almış o görüntü kısmına, işte Kars'ta sıradan bir gün yazmış üstüne paylaşmış.
<laughs> Siktir.
Garibiz ya. Evet geldik şimdi TOGG'la ilgili, biliyorsunuz TOGG çıktıktan sonra onunla ilgili bir sürü yalan haber de piyasada sürülmüştür. Onlardan bir tanesi. İlk TOGG Sakarya'da banttan inmiş, taksi bile olmuş, kandırıldık mı demiş biri. TOGG yerli ve milli öyle mi? Adam İtalya'dan getirtip taksi durağına koyarak ticari yapmış ama birileri test sürüşü yaparak yerli otomobil TOGG diyor gibi bir paylaşım. Yani bunun gibi paylaşımlar çok bu arada. Ama ya arkadaşım buradaki fotoğraf, buradaki görsel tamamen Photoshop yani. Alakası bile yok bunun gerçekle.
Merkez taksi.
Ama bayılıyoruz işte böyle şeylere. Plakasına bakıyorsun. elli dört T elli beş yirmi altı plakası. Ama o plaka aslında şöyle bir Doblo araçta yani. TOGG'da falan değil.
<laughs>
İkincisi bunu taksi durağı paylaşmış. Yani shop'la yapılmış. otuz bir Aralık iki bin on dokuzda. Ki o zaman daha fabrikası yoktu TOGG'un. Banttan inmeyi bırak. Şu anda bile satış yokken böyle bir şeyin olması mümkün değil zaten. Tamamen shop
İşte bunun alttaki yorumları çok merak ediyorum böyle. Hani inanamıyorum ya. Bir de taksi yapmışlar işte. Demek ki bir dolandırıcılıkları var. Ya böyle inanıp da yorum yapanlar var mı ciddi ciddi? Vardır da.
Bence o taksicilerin paylaştığı sayfada helal olsun kardeş ya falan
Ay, var, <laughs> vardır
Bence de.
sohbetleri.
kesin.
yapılmış olaylar efendim.
Şahane.
Ama güzel Photoshop yapmış ya. Helal olsun. Evet geldik pipet olayına. Pipeti aslında böyle değil de şöyle kullanıyormuşuz. Yani tersine sokuyormuşuz. Böyle içecekmişiz.
Öyle bir şey yoktur be.
Aslında biz pipeti hep yanlış kullanmışız gibi.
Yok la.
İşte bu gerçekle yeni tanıştım diye paylaşmış.
Bunun şeyi vardı. Pipeti poşetinden çıkarma yöntemi. Hani böyle çırt diye değil de üstten zaten çekince açılıyor gibi mevzusu vardı. O doğruydu mesela. Anlatabildim bilmiyorum.
Yırtıyorsun, açılıyor işte yani. Çok da bir
Ne bileyim.
Dişimle açıyorum vallahi.
Bunun böyle kullanıldığını ne zaman öğrendiniz? Gibi böyle paylaşımlar çok ya. Bunu daha önce duydunuz mu? Bunu ben daha yeni öğrendim. Siz ne zaman öğrendiniz gibi paylaşımlar çok yapılıyor ama öyle bir şey yok. Bunu nasıl kanıtlıyoruz? Pipetin efendim orijinal patentinin alındığı bu çok eski belgelere baktığınız zaman doğru kullanımının aslında o pipetin işte kıvrımlı kısmı üstü olacak şekilde olduğu bariz bir şekilde gözüküyor zaten. Tartışmaya bile gerek yok. Kim çıkardıysa. Şimdi bir film var, Eşref Paşalılar diye. Bu filmde namaz sahnesi var. Bu sahnede işte insanlar bir takım grup burada işte namaz kılıyorlar ve yağmur yağmaya başlayınca cemaat kaçışıyor. Biri şemsiyesini açıyor. Başka bir kişi işte onun şemsiyesinden faydalanmaya çalışıyor falan. Böyle bir sahne. Bak biri o sahneyi şöyle çekmiş. Bak bilgisayar ekranını çekmiş yani uzaktan. Sanki böyle web kamerasından falan çekilmiş bir sahneymiş gibi olmuş. Daha sonra o sahneyi de internetten paylaşmış ve birçok kişi de bunu gerçek sanmış. Halbuki bu tamamen bir filmden kesit. Ya biri bir video paylaşmış yine Böyle.
Allah Allah.
Zaten videodan kolpa olduğunu çok rahat anlarsınız da yine de izleteyim.
Ya oğlum ne garip bir milletiz ya.
Daha beraber izleyelim. Dur.
Arkadaşlar gözlerinize inanamayacaksınız ama içine çip takılmış bir sivrisinek
<laughs> Dark Web Killer.
<laughs>
yakaladım. Ben şu anda Sivas'ta parkta oturuyorum. Bakın kanatlarını kaldırayım da çipi siz de görün. Gördünüz mü? Üzerinde otuz sekiz yazıyor. otuz sekiz ne demek bilenler yorumlara yazsın.
Ay çok cringe'lendim lan bir an.
Çok cringe, evet ya.
Bu adam zaten troll ya benim bildiğim.
Oğlum bu trollük değil, bu cringe'lendim lan.
Çok korkuyorum.
Üstün başarılı bir trollemek.
Allah'ını seven
Bence ay böyle bir haber çıkmıştı. Bununla ilgili mi taşak geçiyor acaba?
Bence kendisi böyle yapıyor diye hatırlıyorum ben ya.
yorumlara yazsın. Ben şimdi gidip sivrisineği polise teslim edeceğim. Karakolda neler olacak merak edenler hemen takip etsin.
Sivrisineği polise teslim edecekmiş.
<laughs>
Bu tabii ki gerçek değil. Nasıl gerçek değil? Bu sivrisinek, Bill Gates sivrisineği falan diye de paylaşılmış çok internet ortamında. Halbuki böyle bir şey yok, onu da söyleyeyim. Bu bir sivrisinek değil, bir böcekmiş. Huş yaprak biti ya da gümüş huş yaprak biti gibi isimlerle tanınan bir yaprak biti türüymüş. Üzerindeki de böyle farklı fotoğraflarında da gördüğünüz gibi otuz sekize benziyor ama çipli sivrisinek falan olayı değil. Sivrisinek bile değil. Velhasıl bununla geçmiş olduk.
Güzel böcekmiş.
Efendim elimden geldiğince size internetle ilgili yalanları paylaşmaya çalışıyorum. İlk dikkatimi çeken, benim de rastladığım şeyleri sizlerle
Bak adamın diğer videosuna.
Hangisini attın?
paylaşmak etmişimdir. Yine verimli bir video olmuştur.
O az önceki troll dayının işte ya.
Ha, troll dayının bakayım.
Kim o?
Dark Web Killer.
<laughs>